Nene Hatun doksan üç Harbi sırasında Erzurum'da Aziziye savunmasına katılan, Rus işgaline karşı Erzurum'daki halk direnişinin simgesi haline gelmiş kadın kahramanlarımızdandır. Nene Hatun bin sekiz yüz elli yedi yılında Erzurum'un Çeperli köyünde dünyaya gelmiştir. Rus ordusunun Erzurum işgali sırasında yirmili yaşlarda olan Nene Hatun, üç aylık bebeğini evde bırakıp şehrin savunmasına katılmıştır ve Osmanlı ordusuna yarattığı yardımlar sebebiyle efsaneleşmiştir. Şehrin savunması için üç aylık bebeğini bırakıp cepheye yardıma neden gittiğini sorulduğunda bir evlat anasız büyür ancak vatansız büyümez cevabını vermesi vatan sevgisi açısından son derece önemli ve örnek alınması gereken bir davranıştır. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.